Hoşlandığın kız sana arkadaşını yapmaya çalışıyordur. Sanki senin ondan hoşlandığını anlamıyor mu? Anlıyor tabii ki. Ama şırfıntılığından çok bilmişliğinden yapıyor. Senin iyi niyetini suistimal etmek istiyor. Telefonda konuşurken canım cicim, bir araya geldiğinizde kanka arkadaşım ya. O sana kanka dediğinde sen de hemen gel kanka ya sana bir sarılayım diyeceksin. İşte o esnada dokunmayı bilirsen ee, onu baştan çıkarabilirsin. İşte ilişkiniz orada başladı başladı, etkilendi etkilendi. Benden söylemesi. Ay biz kadınların bir sıcak bir soğuk davranmasını ben de çözemedim. Bir gün önce canımlar, cicimler, aşkımlar havada uçuşur. Ertesi gün adam mesaj atar. Bir saat sonra zar zor cevap verirsin. O da kısa kısa isteksiz. Ay yıllar evvel bizim evde bir İhlas şofben vardı. <laughs> O geldi aklıma şimdi. O da öyleydi. Önce haşlardı, sonra dondururdu. <laughs> Bu kadınların anakartı yanmış. <laughs> Bence kaçın, kurtarın kendinizi. <laughs> Dikkat, dikkat. Neden sevgiliniz olduğunu ortamlarda saklıyorsunuz? Niye şuursuzluk yapıyorsunuz? O kadını sevmişsin, hatunum demişsin. Niye başka bir kadın gördüğünde hemen etkilemeye çalışıyorsun, egona sponsor arıyorsun? Ya sadakatli olun, zarar gelmez. Ay şimdi bütün erkeklerin başına gelen bir şey anlatacağım size, aklıma geldi. Şimdi bir kızdan hoşlanıyorsunuzdur ama kız pek yüz vermiyordur. İşte bir akşam böyle e, saçma sapan bir saatte telefonunuz çalar. Kız arıyor size. Tatlım ne haber? Kumkapı'dayız kızlarla, gelsene. Üç kız arkadaşız, eğleniriz hem. Ama seni arayana kadar en az beş altı tane erkeği aramıştır zaten. Bir de bu salağı deneyelim demişlerdir. Çünkü yanı, yanındaki yancı ve beleşçi arkadaşlarının da hesabını ödeyecek bir gerizekalıya ihtiyaçları vardır. Hesabı kitlemeleri lazım. Bizimki biraz uyanıksa bir düşünür, hesabı düşünür, yolu düşünür filan böyle, masrafı düşünür. Ama kapıyı da tamamen kapatmaz. Döner der ki e, ben bir yol durumuna bakayım, bir programıma bakayım, bir programım vardı, iptal edebilirsem gelirim. Bu uyanık erkek çünkü kapıyı da kapatmıyor ki. Çünkü sonra belki ekmek çıkar bu kızdan. Ama bizimki salak abazaysa koştur koştur gider oraya. Hesapta ona kitlenir. Geceyi de evine köz köz dönüp uyuyarak geçirir. O ekmek çıkacak sandığı kız da kankaya bağlamıştır gecenin sonunda.
Evli erkek için ikinci kadın lükstür. Lükse de para harcanır. O sizin evdeki karınız mı size ekonomi yapsın? Bizim kızlar zengin, yakışıklı, B M W'si olan erkek aramayı bırakıp önce aynada dönüp kendilerine bir bakıp sonra da kendilerine uygun, denk olan erkeği istediklerinde kadın da erkek de sap kalmayacak o zaman. Ama bizim kızlar hala burnu havada, kibirli ve bencil olmaya devam ettikleri sürece kadın da erkek de çok mutsuz olur. Neden bir erkeği tanışmak için bile yalvartana kadar uğraştırıyorsunuz? Dünyada bir trip yarışması düzenlense biz Türk kızları birinci geliriz. Olur da biri gelip birinciliği elimizden alırsa ona da trip atarız. Ne yani, sen sabah uyanır uyanmaz ilk duvara mı baktın? Bana günaydın mesajı atmadın. İyi, bitti. O baktığın duvarla mutlu ol şimdi. Yokum artık. Kendine gel Berkecan. Benim memelerim var, peşimde koşacaksın. <laughs> Dokunma bana. Seni seviyorum aşkım deme. Ne desin adam? Bok mu desin? Demek bu akşam arkadaşlarını içmeye gidiyorsun. İyi, ben de gider Merve'lerde kalırım. Merve'nin bir abisi var, bizi belki dışarı çıkarır. Türk kızı bu. Aklına esene trip atar. Korkuyorum bir gün niye sıçıyorsunuz diye size trip atacak. Bekar kızlara dev hizmet. Size nasıl koca bulunur bugün onu anlatacağım. Önce şu gömleğimizi bir giyelim. Tamam mı? Eğer açıksanız canlarım başınızı kapatacaksınız. Şöyle ama tam değil. Şey olacak, saçınız falan biraz görünecek. Okey? Ay yapamadık. Hı? Şöyle. Küpe detayı da önemli. Gömleği hiçbir zaman tam giymeyeceksiniz, tamam mı? Şöyle. Şöyle ilikleyeceksiniz. Nerede benim bu ilikleme yerim? Ha? Tamamen değil bak. Şöyle. Tam değil, böyle açık olacak. Başınız kapalıyken döşünüz, boynunuz açık olacak. Unutmayın. Çok önemli. Küpeler böyle sallanacak. Şöyle kalın kaşlar yapacaksınız kendinize. Aldatan erkekler ikiye ayrılır. Acemi çapkınlar, tecrübeli çapkınlar. Acemi çapkın aldatmaya başladığında bakımsız olan adam birdenbire kendine bakmaya başlar. Diş fırçalamayan adam diş fırçalamaya başlar. Tecrübeli çapkın her zaman bakımlıdır zaten. Acemi çapkın, sevgilisinin adı Ayfer'dir, Ayhan diye kaydeder ve yakalanır. Tecrübeli çapkın, Ayfer'i Ayfer diye kaydeder. Karısına yakalandığında da saçmalama benim bir sevgilim olacak, Ayfer diye mi kaydedeceğim der. Acemi şap, çapkın, ikinci hattı vardır ama mutlaka yakalanır çünkü cüzdanında unutmuştur veya torpidodadır. Ama tecrübeli çapkın, ikinci hattı her zaman vardır ama o her zaman iş yerindedir, eve asla gelmez ve yakalanmaz.
Acemi çapkının arkadaşları da acemi olur. Onlar da bir salaktır. Adam yakalandığında ilk iş adamı ele vermek olur. Yenge ya bir eşeklik yaptı, affet işte. Tecrübeli çapkının arkadaşı. Dünyada neredeyse bütün önemli işlerde erkekler vardır. Yani dünyayı erkekler yönetir. Kadınlarsa sadece erkekleri yönetir. Aslanım parçalarsın sen onu. Bak nasıl gaza gelir. Hayatım senin kadar güzel perde asamıyorum. Bir bakmışsın evdeki bütün perdeler asılmış. Gaz verme olayında gaz verenin menfaati çoktur. Ama gazı alan da dikkat etsin. Cömert derler, maldan ederler. Yiğit derler, candan ederler. E siz de öyle her şeyde gaza gelmeyin. Sıcak mantıyı soğutup tekrar ısıtmanın verdiği tat gibidir. Yediğiniz yine mantıdır. Ama ne o sos, sos gibidir ne de o sarımsaklı yoğurt aynı tadı verir. Tıpkı benim ayağım sürekli vuran bu ayakkabıyı giymeye çalışmam gibi.